Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Tekrar balık seven arkadaşlar. Şimdi bu kadar malzemeyi neden benim önüme yığdın arkadaş, ben ne anlarım bundan diyeceksiniz, normaldir. Ben bile anlamayayım yani. Şimdi ilk önce bir aslan parçası çek kendini, çek kendini. Bu benim büyük oğlum. Bu arkadaşı, onun evine geldik misafirliğe. Kusurumuza bakmayın. Sevgilerimizi ve saygılarımızı size sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Biraz önce, e, önceki videomda diyeyim, biraz önce demeyeyim. Aynı günde yapıyoruz bunları. E, İstanbul Boğazı için çalışan arkadaşlar için sabit yapmıştım böyle. Yine bunlar döner arkadaşlar. Buradan bağlıyorsunuz. Bunları da görmüştüm videomda. Makaron, makaron, makaron. yüz gramlık kurşun. Furdöndümüz yaklaşık kırk beş elli kilo çekeri var bunun arkadaşlar. Yani bu yamultmayla mamultmayla işte ben büyük balık yakaladım bozarım, öyle bir dünya yok. Yapamazsınız bunu. Bunu buraya koyuyoruz. İkincisi aynı sistem tekrar. Bakın arkadaşlar. Böyle dönüyor arkadaşlar. Buyurun. Yani böyle şak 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 dönmüyordu. Balık geldiği zaman belli bir kısmı var bunun. Şurada kitleme yapıyoruz bunu. Aşağı indiriyorsunuz, serbest kalıyor. Buyurun arkadaşlar. Bunlar sabit olanları göstermiş olduğum önceki videomdakilerin sabit olanları arkadaşlar. Sökmeli değil bunlar. Ama aynı dizayn, aynı sistem. Şimdi gelelim bunlara. Bunları neden bu kadar uzun bıraktın abim, işte Mahmut abi? Sen ne kafanda yaşıyorsun diyebilirsin, yani normaldir. Şimdi benim bir tane berber arkadaşım var mahallemde. Abi dedi ben küspe takmak istiyorum. E, aynalı sazana gideceğim. Çapar yapacağım ama yemleme yapmak istiyorum aynı zamanda. Aynı zamanda çaparı iki tane iğne takacağım ve bunlara boğulu ya da e, e, ne bileyim hamur bağlayacağım dedi. Ben de böyle bir sistem yaptım ona. Arkadaşlar küspeyi buradan geçiriyorsunuz takozu. Şurada bir takoz. Bir tane daha geçiriyorsunuz. Yaptı size iki tane takoz. Küspe yani balığı çekmek için, yemlemek için. Sonra bunu bağlayıp atıyorsunuz arkadaşlar. Bu yem eridikten sonra zaten aynen eski şekline dönüyor. Ama buradan sonraki devam eden, şimdi yemleme yaptık. Balığı memnun ettik. Buraya küspe taktık. Bir tane daha taktık. O yüzden uzun yaptık. E, buradan iki tane iğne taktınız çaparı. E, balık geldi. Balık geldi, yemi gördü, yedi, yedi. En sonunda tabii ki e, bir tane iki tane balık yok. Etrafı balık doldu. E, tabii ki çaparıdaki iğnelerdeki hamurları ya da boyları görecek. Ve onu yakalansın babında bu yaptık. Bu da aynı şekil sistem. Daha kısası. Bu da aynı şekil sistem. Tek küspeli. Bir tane küspe takabilirsiniz arkadaşlar. Buna bir, iki, üç tane de küspe takabilirsiniz. Yani bu yetmiş seksen gram civarında bir şey. Ama küspeleri taktığın zaman yüz elli grama kadar oltana güveniyorsan atarsın arkadaşım. Bunlar bak bu gösterdiklerim aynı sistemler. Ya da farklı takabilirsiniz. Yani eğer kafanızda ne yaşıyorsanız onu yapın arkadaşlar. Bu olayı bitirelim. Bak şöyle bitirelim bu olayı. Bu olayı bitirelim arkadaşlar.
Nasıl bitirelim? Başka bir şey anlatacağız size. Başka var mı oğlum? Var. Var mı? Var. Anasını satayım. Bir sürü var. Şunları bitirmemiz lazım bizim. Evet, geldik buna. Şimdi arkadaşlar aynı sistem. Ee, şöyle İstanbul Boğazı'nda da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu matkapla vuruyorum arkadaşlar. Yani matkabı vurduğunuz zaman mengeneye sıkıştırıyorum şuradan. Şu burgu sistemini alıyor. Çıplak olarak gören var mı? Yok. Bu makaronu da sökebilirim daha sonraki videolarımda. Önemli değil. Şu burguyu görüyorsunuz. Üzerine makaron geçirdim. Şuradan bağlıyorsunuz bedeninizi, oltanızı, kamışınızı. Burayı da ekstradan arkadaşlar kancalı fırdöndü takıp bir beden yapabilirsiniz. Bak yüz yirmi beş gram, yüz otuz, yüz yirmi yedi o civarda geliyor. Boyaya değişiyor, boya göre değişiyor. Bilmiyorum bunu anlatabildim mi? Şurayı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Kancanızı, e, misinenizin, özür dilerim, misinenizi ucuna kanca istediğiniz şekilde atın arkadaşlar. Önemli değil. Bu da bitti güzel yavrum benim. Şimdi bunlar hep aynı versiyon oldu. Bak fırdöndülü olayı da var. Arkadaşlar küspeyi takın. Fırdöndü de var. Burayı küspenizi takın. Bu Trakya balığı için yapıyorum bunları. İki tane küspe sığar buraya arkadaşlar. Delikli küspe. Geçirin küspeyi. Bir tane daha geçirin. Fırlatın atın. Burayı isterseniz tekrar tek kanca, hırsız kanca bağlayın. Bovli yapın. Yeme gelen hayvan zaten bu bovliyi görecektir arkadaşlar yukarıda ya. Buradan da bağlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Artık hayal gücünüze kalmış. Nasıl yaparsınız bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey de yaptım. Tekrar e, bak bunlar sadece boğazda yok, işte denizde yok, bilmem gölde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Boğazda da gölde de. Şimdi bunu böyle bırakmamın sebebi şunun gibi kıvırabilirsiniz kendiniz. Şunun gibi. Fırdöndü takabilirsiniz. O yüzden böyle uzantı bıraktım arkadaşlar. Bunu kıvırın. Fırdöndüsü takın. Beden yapın. Atın gitsin suya. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Aslan parçası. Şimdi böyle bir e, Gazi Fishing diye bir arkadaş. E, bana bak çek. Saygı duyuyorum gerçekten. E, Gazi Fishing'i de çok seyrediyorum. E, e, köydeki dökümlerini gördüm. Şeyini gördüm. Şu kurşun vida yapmış. Vida vurduğu zaman işte kurşunu yamultmasın diye. Ben bunu biraz onun işçiliğini çalıyorum ama ben bunu ona bakarak yapmadım. Özür dileyerek söylüyorum. Ben bunu delik yaptım buraya arkadaşlar. Şuraya kanca taktım. Boyamak amaçlı yaptım. Şuradan kancayı takıp tersten boyamak için. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şurayı teli koyduğum zaman, teli koyduğum zaman burada iz yapıyor boyarken. Şöyle. Şöyle boyadığımı düşünün.
Boyadım, boyadım, boyadım ama şurayı taktığım tel burayı iz yaptı. Ben bu izi yapmaması için, bak şu izi yapmaması için burayı delik deldim. Ekstradan şöyle bir şey taktım boyarken. Şunun gibi. Şöyle boyadım arkadaşlar. Şunu şöyle bir aparat takıp boyadım ve bu vidayı takmak zorunda kaldım. Ve Gazi Fishing arkadaşımın e, sistemini çalmış oldum bu arada. O yüzden kendisinden özür diliyorum. Hani boyamak amaçlı yaptım bunu. Hani vurmak amaçlı değil. Ama tabii iki, iki versiyonlu. Hem boyamak amaçlı delik var burada. Deliği kapatmak için bunu takmak zorunda kaldım. Ve görsellik de tabii bilmiyorum arkadaşlar. Yani ne kadar önem verirsiniz görselle. Şimdi şuraya gelelim. Şimdi arkadaşlar şunu kalıbını iki çeşit yaptım. Buradan gezerli kurşun olarak yaptım. Delik. Bu normalde böyle armut kurşun. Şöyle. Bu böyle. Kalıbı böyle arkadaşlar bunların. Ama ben bunu iki çeşit versiyonunu yaptım. İçine inox e, telimizi sokuyorsunuz. Döktükten sonra çıkarıp bu gezerli kurşun olarak oturuyor. Yani ne bileyim çamur için, şey için bilemiyorum arkadaşlar. Çok uzman arkadaşlar var. Ben o kadar bilmiyorum. Ben sadece e, şöyle söyleyeyim. Şu kurşunumuz da şu kurşunumuz da preste basma arkadaşlar. Yani sörf. Şu sörfü preste basma halini düşünün. Şöyle. Ben bunu preste bastım. Bastım. Ya da mengene de sıkıştırın arkadaşlar. Kurşun çok yumuşak bir maddedir. İçine bir tel geçirin. Mengene de sıkıştırın. Akıntılarda falan ne bileyim artık hangi merada kullanacaksanız o sizin gönlünüzde kalmış. Şöyle bir presli kurşun diyorum ben buna. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da presli kurşun. Bakın yakın çeksin aslan parçası. Bu metalleri ben kendim yaptım arkadaşlar. İstiyorsanız şöyle de çabuk işçilik olsun diye takabilirsiniz ama buna böyle furdöndü, furdöndü takıyorum ben. Anlatabildim mi? Klips furdöndü. Buyurun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu da ayrıca tekrar dediğim gibi makaronlu presli. Bu da bu da sörf kurşun arkadaşlar. Ya bunun ağ babası diyeyim yani. Bunun daha fazla preslenmiş halini düşünün. Yani bu armut olarak da bir de bunun e, şu sörf en büyük nerede? Babacığım şu. Şunu bir presledim arkadaşlar. Presleyince bu hale geliyor. Görüyorsunuz yani. Böyle dil gibi oluyor. Dana dili. <laughs> Dana dili mi diyeyim ne diyeyim. Yani bu attığın zaman oturuyor arkadaşlar. Şap diye oturuyor. Yani bunlar şöyle biliyorsunuz. Videoda zaten arkadaşlar anlatıyor. Ya işte yuvarlanıyor falan arkadaşlar. Buna yuvarlama yuvarlama öyle bir olay yok yani. Artık nereye göre değişiyor şunlar. Şimdi anlatmadığımız ne var güzel arkadaşlarım benim? Şu var. Bunlar kendi kurşunlarım. Hepsi benim kendi kurşunlarım da. Hem ortası delikli hem furdöndülü arkadaşlar. İsterseniz buradan e, kancalı yapın. İsterseniz bunu gezer yapın. Bir tane köstek bırakın. Fark etmiyor.
Gösterdim mi oğlum bize?
Tabii.
Bir de bunun çift taraflı olanı var arkadaşlar. Çift taraflı bir de delikli olanı da yapabiliyorum. Şu anda yok. Çift taraflı olanı var arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi bunların ismini cismini bilmem de bu konularda uzmanım diyorum ama ben işte şu kurşundur, bu kurşundur. Ben bunları o kadar anlatacak profesyonel de bir adam değilim. Şöyle bir tarz yaptım kendimce. Şuradan kurşun döküyorum arkadaşlar ben. Ama kurşun döktüğüm yere paslanmaz inoxumu soktum dibine kadar. Bak şu dibine kadardır. Bunu, bunu mengeneye bağla. Şu fırdöndüğü koparırsın, şu kancayı çıkaramazsın buradan. Bu da gezerli arkadaşlar bakın. Bu da gezerli. Aynen şöyle. Kafanızda bir hayal edin, yaşayın, ne bileyim yani bir şeyler yapın. Şu da. Şu da arkadaş top kurşun, misket diyoruz. Bunu da boyadık. Bir de benim şöyle bir kurşunum var. Aynı bu tarz. Nerede bizim temin göster? Evet şu arkadaşlar şöyle. Şunun biraz da bu tabii farklı bir kalıp. Kalıpları da çekeceğim size daha sonra. Bu doksan gram. Bu yaklaşık yemin ederim yüz mü yüz on mu bilmiyorum. Bir de şöyle bir makarondan sertleştirip de yaptım arkadaşlar. Gezer bu da yine. Yine gezer. Renkleri de çok tatlı. Kendiniz de yapabilirsiniz yani. Tatlı tatlı renkler. Şu roket dediğimiz şeyler. Kurşunlar. Yüzen mi roket mi arkadaşlar? Buyurun. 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 Bu da sıkmalı buraya. Vidalı. İstediğin zaman sök, istediğin zaman sık. Ama çekmekle bilmem neyle koparamazsın. Buyur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim demeden önce son bir şey söyleyeyim. Bak şimdi güzel kardeşlerim, arkadaşlarım benim, canlarım benim ya. Şimdi şunları yapamayabilirsiniz. Vidalı kurşunlarımızı önceki videomuzda. Şu sökmeli de bisiklet teli alın arkadaşlar. Gidin sanayiden bisiklet teli alın. Bakın bisiklet teli neler yapıyor adama. Bak bu sökmeli. Aynı öbür videomuzda çektiğimiz gibi bunun ince versiyonunu yaptım. Söküyorsunuz arkadaşlar. Belki bu elli gram mı bilmiyorum, yetmiş gram mı tam olarak bilemeyeceğim. Arkadaşlar biraz uzun sürüyor sökmek. Neden söyleyeyim size. Somunu çok dibe atmışım. Şuraya atsaydım hemen bir saniyede sökülen bir şey. Ama ben bazı şeylerin çok sağlam mukavemetli olmasını istediğim için çok uzun attım arkadaşlar. Bakın diş çıktı meydana. İçinde somunu var. Bisiklet telinden bahsediyoruz arkadaşlar. Alın gidin bisikletçilerden tel. İçine somununu koyun. Bak bütün standarttır bu döken arkadaşlar. Bütün standarttır. Eğer benim kalıplarım çok farklı. Yani normal değil yani benim kalıplarım. Zaten ben de normal değilim. Şimdi bunlar arkadaşlar vidayı görüyor musunuz? Bak. Vida. Vidalı kurşun diyoruz buna. Ampul kurşun. Bunu çıkar abi. Evde var. Getiremedim. Kusura bakmayın. yüz yirmi beş, seksen, doksan karışık bunlardan. Hepsini öyle yaptım arkadaşlar. Sıkıyorsunuz. Vidalı kurşun. Meraya gittin abi. Tak boncuğunu. Bak boncuğun kırıldı.
Arap oldu. Arada boncuk kalmadı. Kaldı burada furdöndü. Şey gibi böyle lakır lakır oynuyor. Hemen abi çıkar boncuklarını, kırılanları. Zaten kırılmış. Çıkar furdöndürü. Tak yeni boncuğunu. Tak furdöndünü. Tak bir tane daha. Ondan sonra al bunu. Tekrar sık abicim. Meraya devam. Balığa devam. Bak. Buyurun arkadaşlar. Bak. İşinize devam edin. Boncuklar yenilendi. İstersen mavi tak, istersen kırılmasın, canım sıkıldı de. Mavi istemiyorum, sarı istiyorum, işte kırmızı istiyorum. Cart curt fark etmiyor. Buyurun arkadaşlar. Ampul kurşun. Burada. Buyur abi. Bisikletçiden alıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Nefesim kesildi Egecan.
Tamam mı?
Tamam babacığım, hadi.
<laughs>